Merhaba, hoş geldiniz. Yayınımızı tekrar kapatıp açmak zorunda kaldık arkadaşlar. Şimdi daraltalım. Az önce birer dışına çıkmıştık. Şimdi bu şekilde şöyle Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Özellikle yayınıma hoş geldiniz. Bakın çok güzel, şahane bir model yapıyoruz bu şekilde. Renklendiriyoruz arkadaşlar. Pardon. Burayı tek çektim. İki çekecektim.
Diğer seferde de şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane düz yapacağız. Düz yaptığımız bittikten sonra, düz yapımımız bittikten sonra şu boşluklara aynı şekli buraya da uyarlayacağız. Bir buraya, bir bu tarafa. O şekilde çantamızı sonuçlandıracağız arkadaşlar. Siyah da koyabilirsiniz. Hangi rengi çok seviyorsanız böyle rengarenk bir kombin yapmış olursunuz arkadaşlar. Biraz şöyle çekelim. Gevşek olmasın. Evet. Böyle bol kaldığı zaman şu şekilde çekiyoruz. Aleykümselam. Kadoşum hoş geldin. Lopi Can hoş geldin. Merhaba. Biraz boğazım ağrıyor. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tatilden geldik. Hava değişimi olduğu için maalesef boğazım felaket ağrıyor. Şimdi bugünlük gene iyiyim. Çok şükür. Birkaç gün önce daha kötüydüm. Biraz iğne ve ilaçların etkisiyle daha iyi olacağım inşallah. Allah dert verip derman arattırmasın. Sevgili kardeşlerim. Ben buraya iki tane attım. Biraz içinin derin olmasını istiyorum. Üst tarafa çıktıkça birer tane artırma yapıyorum. Kova çanta gibi görünüm istiyorum. Kanvaslarımız gelene kadar bu şekilde yapacağız. Aleykümselam. Merhaba, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum selamınız için. Thank you very much. Ben de sizi çok seviyorum. Allah razı olsun. Göremeyebilirim. Tekrar yazın lütfen. Çünkü hem işime bakıyorum. Bir anda da geçiyor. O yüzden Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çok şükür elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. İyi olmaya çalışıyoruz. Ama bu aralar maalesef video çekemiyorum. Boğazım ağrıdığı için sürekli öksürük. İnşallah atlatacağız bunu da. Beğeniler yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şöyle bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler yapıyor zaten. Sağ üst köşede 3 tane nokta var. O noktayı tıkladığınızda arkadaşlar bu beğeni butonu karşınıza çıkacak. Oraya şöyle bir tane tıklarsanız benim için de etkileşim olur. Bir şey kaybetmiş sayılmazsınız arkadaşlar. Yani kesenizden kesinlikle bir şey çıkmıyor biliyorsunuz. Abonelik de ücretsiz. Beğeniler de ücretsiz. <clears throat> Kardeşimin bir tanesi beğenmiş. Diğerleri beğenmemiş. Canınız sağ olsun. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar.
Bakın. Çok güzel olacak. Şöyle yapalım. <coughs> Merhaba. Hoş geldin K. Hoş geldin kardeşim. Şimdi renkli koyduğumuz bu bölümü son sırasına geçiyoruz arkadaşlar. Son aşamadayız. Bakın burada şöyle yapacağız. Bitti. Şunu çekelim biraz. Şunu da çekelim. Koyduğumuz benekler bu şekilde olacak arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde olacak. Şöyle yapalım. Ekranda bir tane çanta koyalım. Gözlerimiz bayram etsin, değil mi? <clears throat> Beğendiniz mi arkadaşlar? Bu çantamın yapımı Atiyenin örgüleri kanalımda mevcut arkadaşlar. Beğeni sayımız bir artsın lütfen, rica ediyorum sizlerden.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Karışmasın, bu şekilde koyalım. Şunu biraz çekelim. Hı. Pardon. Merhaba arkadaşlar, yeni katılan arkadaşlarımız. Hoş geldiniz.
Biraz boğazımdan rahatsızım. Arkadaşlar hepinizi uyarıyorum lütfen. Ota, çöpe, böyle çimene falan girmeyin arkadaşlar. Dün tanıdığım bir köylüm kene ısırması sonucu vefat etti. Lütfen dikkatli olun. Sevgili kardeşlerim. Piknik yapıyoruz ama bilmiyoruz nerelerde ne var. Teşekkür ederim Ramazan Bey. Hoş geldiniz. Sırf bizim köyde iki kişiyi ıstırdı. Gencecik insanlar. Hakkın rahmetine kavuştu maalesef ki. Allah rahmet eylesin. Çok üzüldük arkadaşlar. İki çocuk annesi, biri üç çocuk annesi, diğer iki çocuk annesi. Çalışkan, böyle işini bilir, ne bileyim ailesine düşkün bir bayandı. Rabbim gani gani rahmet eylesin. Allah ailesine sabır versin, çoluğuna çocuğuna sabır versin. Biz dışarıdayız, o kadar acıyoruz. Acaba ailesi ne yapıyor düşünmek lazım. Allah kimsenin ciğerini yakmasın. Hiç kimsenin. Genç ölüm vermesin kurban olduğum Allah. Bakın bitirdik üzerine. Yine aynı örgümüzden devam edeceğiz. <clears throat> Kenara gelelim. Daha kenarda değiliz. Şurası kenarımız.
Sesini kapatmışım. Kusura bakmayın arkadaşlar, öksürdüğüm için sesi kapatıyorum. Rahatsız olmanızı istemiyorum. O yüzden kapattım. Hadi beğenilere bir çökelim arkadaşlar. 30 kişiyiz. Bakalım kaç beğenimiz olacak.
İçi bile boncuk boncuk oluyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar düzgün ve muazzam oluyor. Değil mi? Hadi yapalım. Ben burayı bazen geri gittiğimde ters alıyorum. Şu şekilde yapacağım. Önceki yaptığım örgü hep aklımda olduğu için ben hep böyle ters alıyorum. Müzik açacağım aslında. Müziği çok seviyorum. TikTok yayın açtığımda da müzik açıyorum ama burada telif yediğimiz için müzik açamıyorum. Geçelim mi TikTok'a? Hep birlikte. Bakın böyle bu şekilde görüntü oluşturduk böyle. Çok da güzel taş gibi çantamız oldu. Yani bir düğün salonuna veyahut da kafeye nereye gidersek gittiğimizde masanın üstüne koyun, kesinlikle devrilmeyecektir. Evet, devam edelim arkadaşlar. Birkaç dakika daha yapalım. En azından yarım saat yapmış oluruz. Beğenilerinizi bekliyorum. Şöyle çekiştirdiğimizde hiç korkmayın. Bir şey olmayacaktır.
Yorumlar kesildi. Beğendiniz mi arkadaşlar? Bakın. Hadi TikTok'a geçelim. 34 dakikadır yayın yapıyoruz. Pardon. 31 kişiyiz. Ve 26 dakikadır yayın yapıyoruz. El işi yapmak kolay değil arkadaşlar. Gerçekten kolay değil. Hele makrome iplik insanın ellerini tüm tahriş ediyor. Hani soruyorlar ya pahalı diye. Bir alsın da bir yapsınlar bakalım. Ucuz mu pahalı mı görsünler. Ara sıra YouTube'da da yayın açacağım arkadaşlar. Açıyorum da zaten. TikTok'ta, Instagram'da tek tek dolanacağız bakalım. Allah sonumuzu hayır eylesin inşallah. Çıkıyor taktığım yer. Tığımı bir değiştireyim. Aynı numara arkadaşlar. Ucunu takamadım. Evet bakın. Bu biraz daha iyi.
Yayınıma katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, hadi hep birlikte TikTok yayınına geçelim. TikTok'ta aynı şekilde Atiye'nin örgüleri. Profil resmim aynı arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Instagram hesabım Atiye7890. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.